Hello, it's been a long, long time. Can't get you off my tired
E R D Game'den herkese merhabalar arkadaşlar. Elm Creek haritasında Eylül ayındayız. Bugün gene İlkay'la beraberiz. İlkay hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum abi.
Evet, bugün e, tarlalarımızın hepsi boş. Bir önceki bölümde hepsinin ayarlamalarını yapmıştık. Ekime hazır hale getirmiştik. Bugün ekim yapacağız. Tarlalarımızın tamamına arpa ekme kararı aldık. Çünkü buğday fabrikasının, e, un fabrikasının sürekli olarak çalışması lazım ki para kazanabilelim. Hemen o zaman işe başlayalım İlkay. Ben buradaki mibzeri alıyorum.
Tamam abi, sen bana bir tane kirala, olmazsa ben alıp geleyim onu.
Tamam, ben hemen kiralayayım o zaman bir tane.
Oh my God, you
İlkay, hatta şöyle yapalım istersen. Şeyi de al. Küçük bu e, konteyner taşıdığımız var ya.
Evet.
Kasa. Onu da al. Ben tohum alayım. Tohumları da getir.
Tamam abi.
Çünkü şimdi işçiye değil kendimiz ekeceğimiz için tohuma ihtiyacımız var.
Big Bag olarak aldın değil mi abi tohumları?
Aynen kardeşim. Şeyleri, e, mibzeri öne bağlarsın. Kasayı arkada getirirsin.
Tamamdır abi. Zaten kasanın arkasına da bağlanır gerekirse.
Yok, oraya bağlayamazsın. Şey değil, tekerlekli değil ya.
Ha.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi bugün arpa ekiyoruz. Bütün tarlalarımıza arpa ekeceğiz ki e, un fabrikamız durmasın, çalışmaya devam etsin.
Bu arada abi dosyaya on iki tane alabilirim. on ikiye kadar sıkıntı yok.
Yok, o kadar alma, o kadar almadım ya.
Hatta iki alayım biraz.
Oh my God, you are the I got a monster stuck in the back of my head and I'm dead. I got the devil inside me and everything that I'm seeing is red. Vision's blurry, I'm in a hurry, my skin is starting to shed quick. Call up the doctor, swallow some pills, maybe I'll wake up in bed. I'm a disaster, can I move faster?
I'm off the edge. No point in stopping me, I'm not your property, gotta take care of that ledge. My friends are dead, I'm losing my head, I gotta get off of these meds. I am unstable, willing and able, give you this body to pledge. Oh my God, you are the devil. Oh my God, you are the devil. Hello, it's been a long, long time, can't get you off my tired mind. Shadow, let the tape rewind and finally ease my anxious eyes. Oh no, I feel you creeping in, my body bleeding sin, I'm drowning. Heaven, can you save me now from these thoughts inside my head? God, you are the devil, running through my mind. I can't get on your level. I swear to God I tried. I am not under your spell. Turn around and go to hell. You can't hurt me anymore. Oh my God, you are the devil. Shadow, will you hold my hand when my demons come to take me? Gallows, try to kill the soul that I fought so hard to save. Hallowed by my love for you, always stop me going under. Follow every step I take, 'cause our walls are coming down. God, you are the devil, running through my mind. I can't get on your level. I swear to God I
Evet arkadaşlar, hızlı ekime devam ediyoruz. kırk dört, kırk beş ve kırk altı numaralı tarlalar ekildi. İlkay da bir yandan diğer tarlayı, büyük tarlayı ekiyor. Bir önceki bölümde birleştirmiş olduğumuz. Ben de hemen buraya başlıyorum.
Benim okulda da geometrim kötüydü abi ya.
<laughs>
<laughs> Olacak şöyle elli metre ne güzel. Yani
O günler de gelecek. Çalışmamız lazım onun için.
I got a monster stuck in the back of my head and I'm dead. I got the devil inside me and everything that I'm seeing is red. Vision is blurry, I'm in a hurry, my skin is starting to shed quick. Call up a doctor, swallow some pills, maybe I'll wake up in bed. I'm a disaster, can I move faster? Honey, I'm over the edge. No point in stopping me, I'm not your property, gotta take care of that ledge. My friends are dead, I'm losing my head, I gotta get off of these meds. I am unstable, willing and able, give you this body to pledge. Oh my God, you are the devil. Oh my God, you are the devil. Hello, it's been a long, long time, can't get you off my tired mind. Shadow, let the tape rewind and finally ease my anxious eyes. Oh no, I feel you creeping in, my body bleeding sin, I'm drowning. Heaven, can you save me now from these thoughts inside my head? God, you are the devil, running through my mind. I can't get on your level. I swear to God I tried. I am not under your spell.
Araçtaki tohumlar bitti. Aracımıza tohum takviyesi yapıp ekmeye devam ediyoruz. İlkay, nasıl gidiyor işler?
<laughs> güzel güzel abi. Tarlanın yarısından çoğu bitti. elli bir. elli elli bir birleşik ama
Evet. Bu tarlalara da bir isim mi vereceğiz? Ne yapacağız bilmiyorum. Arazi büyüdü.
Minik minik toprak ağalığına doğru.
Evet, adım adım toprak ağalığına doğru gidiyoruz. Tabii toprak ağalığına gitmekle de bitmiyor iş. Aynı zamanda ekipmanı da sürekli olarak büyütmemiz lazım.
Shadow, will you hold my hand when my demons come to take me? Gallows, try to kill the soul that I fought so hard to save.
Traktörün tepesinde uyuma. Benim uyumuşluğum var, hiç iyi olmuyor.
Yok yok şey <laughs> arada fırlıyor da benimkisi <laughs> öne doğru.
İleriye doğru bu tarlaların tamamını birleştiririz yine. Arayı da şey yaparız. Kaldırırız. Yani kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir tek tarla haline getiririz.
Evet, şey yönünden mantıklı olur. Yani buraya tek tip ekeriz. Yani zaten buraya genel
Yani arazi sayımız arttıktan sonra olacak iş o. Ve dediğin gibi burayı tek tip ekeriz.
evet
Başka bir yere tek tip ekeriz.
Oh my God, you are the
çektiğim çile görülmeye değerdi.
Aynen.
<laughs>
Çile çok fazla.
Gübrelerin yanına yanaşamadım az önce.
<laughs>
<laughs> W'ye dokunuyorum. Öndeki tarlaya gidiyor. Geriye basıyorum. Vurmak için bu sefer arkadaki köprüye geliyor. <laughs>
Vision's blurry, I'm in a hurry, my skin is starting to shed quick. Call up a doctor, swallow some pills, maybe I'll wake up in bed. I'm a disaster, can I move faster? Honey, I'm off the edge. No point in stopping me, I'm not your property, gotta take care of that ledge. My friends are dead, I'm losing my head, I gotta get off of these meds. I am unstable, willing and able, give you this body to pledge. Oh my God, you are the devil. Oh my God, you are the devil. Hello, it's been a long, long time, can't get you off my tired mind.
Shadow, let the tape rewind and finally ease my anxious eyes. Oh no, I feel you creeping in, my body bleeding sin, I'm drowning. Heaven, can you save me now from these thoughts inside my head? God, you are the devil, running through my mind. I can't get on your level. I swear to God I tried. I am not under your spell. Turn around and go to hell. You can't hurt me anymore. Oh my God, you are the devil.
Evet arkadaşlar, tarlalarımızı büyük oranda ektik. Dediğimiz gibi kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli ve elli bir toplamda sekiz tane tarla var. sekiz tarlanın tamamına da arpa ekiyoruz. Arpa ekmemizin sebebi un fabrikamız boş kalmasın, üretime devam etsin. Öncelikli hedefimizin ekmek üretmek olduğunu daha önce de size söylemiştim. Ekimi gerçekleştik. Şimdi sarıcıyı almaya gidiyorum. Sarıcıyı alıp geleceğim ve İlkay ile beraber ekmiş olduğumuz bu tarlaların tarım işlemini gerçekleştireceğim hemen hızlıca.
Yok, sıkıntı yok. Tarlalar ekildi, balıklar paketlendi. Tamam, her şey yolunda. Sıkıntı yok, yok.
İlkay'dan da duyduğunuz gibi herhangi bir sıkıntımız yok şu an için.
I can't get on your level. I swear to God I tried. I am not under your spell. Turn around and go to hell. You can't hurt me anymore. Oh my God, you are the devil. I got a monster stuck in the back of my head and I'm dead. I got the devil inside me and everything I'm seeing is red. Vision is blurry, I'm in a hurry, my skin is starting to shed quick.
Evet arkadaşlar, ekim işlerimiz sona erdi. Son olarak sarma işlemini gerçekleştiriyorum. Sarma da işlemini de tamamlayınca Eylül ayını bu şekilde tamamlamış olacağız.
Zor bir ekim oldu. Elimizdeki imkanlarla bu kadar yapabildik diyebilirim. Çünkü mibzerlerimiz oldukça küçük. Traktörlerimiz küçük. Bunun da bize olumsuz yansımaları oluyor. İlkay bayağı yoruldun.
Evet abi. Tarlalar büyük. Biraz yordu.
Tarlalar bayağı büyük. Bir sonraki hasada artık traktör alabilecek seviyeye geliriz diye düşünüyorum. Hem üretimimiz artmış olacak.
Oh my God, you are the devil. Hello, it's been a long, long time. Can't get you off my tired mind. Shadow, let the tape rewind and finally ease my anxious eyes. Oh no, I feel you creeping in, my body bleeding sin, I'm drowning. Heaven, can you save me now from these thoughts inside my head? God, you are the devil, running through my mind. I can't get on your level. I swear to God I tried. I am not under your spell. Turn around and go to hell. You can't hurt me anymore. Oh my God, you are the devil. Shadow, will you hold my hand when my demons come to take me? Gallows, try to kill the soul that I fought so hard to save. Hallowed by my love for you, always stop me going under. Follow every step I take, 'cause our walls are coming down. God, you are the devil, running through my mind. I can't get on your level. I swear to God I tried. I am not under your spell. Turn around and go to hell. You Oh my God, you are the devil. I got a monster stuck in the back of my head and I'm dead. I got the devil inside me and everything that I'm seeing is red. Vision is blurry, I'm in a hurry, my skin is starting to shed quick. Call up a doctor, swallow some pills, maybe I'll wake up in bed. I'm a disaster, can I move faster? Honey, I'm over the edge. No point in stopping me, I'm not your property, gotta take care of that ledge. My friends are dead, I'm losing my head, I gotta get off of these meds.
Evet arkadaşlar, sonunda tarlalarımızın sarım işlemi de sona erdi. Bu şekilde arpa ekimini tamamlamış olduk. Tarlalarımızın hepsine arpa ektik. Bütün tarlalarda arpa var. Şu an için her şey yerinde gözüküyor. Herhangi bir sıkıntı, problem yok. Beklenen verimlerimiz oldukça güzel. P H ve nitrojen durumumuz da iyi. Tarlaları geziyorum şöyle bir bakmak için. Herhangi bir problem gözükmüyor. <clears throat> Evet, bu şekilde Eylül ayında tamamlamış olduk. İlkay'cığım ellerine sağlık kardeşim.
Senin de eline sağlık abi. Teşekkür ederim.
Arpalarımızı hasat ettiğimizde mali durumumuz biraz daha iyi duruma gelecektir arkadaşlar. Çiftliğimiz giderek büyümeye devam ediyor. Bir sonraki bölümde görüşene kadar kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Bu şekilde bizi desteklerseniz mutlu oluruz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Running through my mind, I can't get on your level.